Konuştun mu ablanla? Söyle bakalım, evet mi? Kız söylesene, evet mi? He?
Daha dün sorduğun zaman evetti aptal.
Öyleyse ne diye dokuz doğurttun bana bu saate kadar?
Biraz naz yapmadan olur mu? Ne demişler? Şeytan azapta gerek.
Bana şeytan mı diyorsun kız? Alırım ayağımın altına.
Al da göreyim.
Dur hemen keçileşme. <laughs> Evlenince her gün vaktimiz olacak kavga etmek için.
Alo!
Çattık.
Oo Şaban Efendi, buldun hemen bir karı.
Ağzını topla. O benim yavuklum. Yakında evleniyoruz.
Ha, o zaman başka. Jawohl. Aklıma geldi bir fikir. Bekleyin burada. Sakın ayrılmayın. Heh?
Eyvah, yandık.
Ne oldu ki?
Bu herifin aklına bir şey geldi mi, altından mutlaka bir pislik çıkar.
Söyledikleriniz çok doğru patron. Bunları, evet, bunları hemen uygulamamız lazım. Bir de şu hesaplara göz atabilir misiniz acaba?
Herr patron, rahatsız ettim ama harika bir iş becerdim.
Nedir?
Sizin evde çalışacak bedava bir hizmetçi buldum.
Nerede?
Güzel.
Aşağıda. Bekliyor.
Oh.
<laughs> İşte Şaban.
Şaban?
Jawohl, o da Şaban'ın yavuklu.
Oh.
<laughs>
<laughs> Güzel.
Nasıl? <laughs> Şaban! Al senin karı, gel, gel, gel. Çok güzel şeyler olacak. Kom, kom!
Allah Allah. Seni de istiyor. İstersen kaç kız.
Ne münasebet, anca beraber kanca beraber. Ben de geliyorum.
Aferin kız. İşte karı dediğim böyle olur.
Kommt.
Ne oluyor ya?
Willkommen.
Patronun hizmetçi var kaçmak.
Akıllı kadınmış. Bu deliye dayanılır mı?
Yeni hizmetçi bulana kadar cumartesi pazar günler senin kız var patronun yanında çalışmak. Ha?
Bu karı boş oturuyor, o çalışsın.
O çalışmaz, patronun sevgili o.
Yok ya. <laughs> Bir de sizin uşaklığınızı mı yapacağız? Yürü kız.
Halt! Halt!
Ne bağırıyorsun böyle şeyini yırtar gibi?
Ihr könnt nicht gehen, als Dienstmenschen nicht in meinem Hause bleibt. Ich schmeiße alle türkische Arbeiter raus.
Şaban, bu kız hemen gidip yapacak hizmetçilik. Eğer yapmayacak, Herr Hans hemen polise telefon. Çalışma izni olmayan Türk işçileri Almanya'dan dışarı.
İşçilerin bunda ne günahı var?
Anlamam.
Bir de bize barbar derler. Bunlar barbarın padişahı be.
Yok barbarlık. Bizde para çok. Kuvvetli olmak biz. Siz olmak zayıf.
Para da sizde, alçaklık da.
Ich sag's bis fünf. Eins, zwei, drei, vier, fünf.
Geber! Son sayışın olur inşallah.
Tamam tamam, çalışacağım.
Sie kommt.
Ben de seni köpek gibi süründürmezsem. Çüş! İşte Hans'ın evi tramvayda oturuyor. <laughs>
Hadi, hadi yok konuşmak, yürü.
Arbeiten, arbeiten, Scheiße Türken! Schnell, schnell, schnell! Wäsche sauber, Wäsche sauber! Ein yok temiz yıkamak! Schnell, arbeiten, arbeiten!
Eins und eins.
Nein, lass doch mal nicht!
Sehr schön.
Ja, jawohl.
Nein, nein.
<laughs>
Weiter, weiter.
Oh, nein, nein.
Yoruldun mu?
Boş ver, önemli değil.
Arbeiten, arbeiten, Scheiße!
Durun, hep birlikte konuşmayın be! Ne diyor bunlar?
Diyorlar çalış tembel Türk. <laughs>
Tövbe estağfurullah. Kolay gelsin.
Alacağınız olsun sizin Alman domuzları. Sağ ol Şaban.
Her çocuğu olana ödüyorlar mı bu tazminatı?
Tabii, her çocuk için de artıyor.
Çocukların Almanya'da mı olması gerekiyor?
Yo, Türkiye'de de olabilir. O zaman çocukların yaşlarını, ad ve soyadlarını, baba adlarını gösteren bir belge istiyorlar.
Onlara ne kadar veriyorlar?
Birinci çocuk 140, ikinci çocuk 200, sonra her çocuk için 100 mark artıyor.
Yani şimdi benim Türkiye'de 5 çocuğum olsa hepsi için öderler mi?
Elbet öderler.
Yani çocuk başına 100 marktan 10 çocuk 1000 mark, 15 çocuk 1500 mark eder. O da 3 milyon 170 bin... Allah! <laughs>
Ne hesabı bu?
Ağır ekonomik hesap. Buna kafa derler Bahar. Savulun Almanlar. Şaban geliyor.
Faites vos jeux. Faites vos jeux. Ne jouez plus, s'il vous plaît. 28 noir. Merci. Merci, madame. Je vous remercie beaucoup.
Bugün senetlerin son günü. Ödeyecek misiniz?
Ha, nasıl öderim Erika? Dün gece rulette 200.000 mark kaybettim.
Peki, ne düşünüyorsunuz?
Bankadan biraz daha borç almaktan başka çare yok. Hı, gelin.
Selamun aleyküm.
Ne istiyorsun gene?
Pasaportumu istiyorum.
Ne için?
Memlekete gidip geleceğim.
Yok pasaport.
Yok ne demek? Benim pasaportum sende değil mi?
Yok fazla konuşmak. Ben var kızmak, polise telefon etmek.
Ya verirsin pasaportumu, ya da senin Türk işçilerini kaçak çalıştırdığını ihbar ederim. Tamam mı çorbacı?
Jawohl. Ya. Al pis Türk.
Aferin, bak, yavaş yavaş adam oluyorsun.
Hemen döneceksin değil mi?
15-20 günü geçmez. Zaten daha fazla senin hasretine dayanamam.
Ben de.
<laughs>